Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Ah, mola.
Olsun. Sen oradasın ben burada. Emre çok dertli. Mal amına kodum.
Bir dakika dur.
Dikkat.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Kız salak mı amına?
Hadi biraz hareket. Boşuna yorulmasaydın keşke.
At körü.
Gözlere dikkat.
Aynen.
Kafadan.
Dolduruyorum.
Yakar.
Bir düşman kaldı.
Yanıyorum amına.
Öldü.
Spike A'da düştü.
Biliyorum ben. Mecbur geleceksin, arkadan geldiler zaten.
Hadi eyvallah.
Var adam.
Allah Allah.
Yürü.
Reis arka yüz bir.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Sıfır. Boyum yetmiyor, boyum yetmiyor. Çocuğu yediler vallahi.
Tertemiz. Saldıranlar kazandı.